Merhaba, düşüncelerimiz gündelik hayatımızda, iş hayatımızda, sosyal çevremizde, kısaca her anımızda bizleri etkiler. Ve biz düşüncelerimize göre hareket edip kararlar alırız. Yaşam yolculuğumuzda olumsuz ve negatif düşünceler yanlış kararlar almamıza ya da kendimizi kötü hissetmemize sebep olmaktadır. Peki bu olumsuz düşünceleri en aza indirmek için neler yapmalıyız? Öncelikle negatif düşüncelerden kurtulmanın birinci basamağında düzenli uyku uyumak bulunmaktadır. Neden mi? Çünkü düzensiz ve yetersiz uyku olumsuz düşünceyi tetiklemektedir. Yatış ve kalkış saatlerinde bir rutin oluşturmak, yedi sekiz saat kadar uyumak daha sağlıklı düşünmeyi kolaylaştıracaktır. Olumsuz düşünceden kurtulmanın ikinci basamağında ise kelimeler var. Kullandığımız kelimelere dikkat etmek önemli. Çünkü olumsuz ifade ve sözcüklerin ardından olumsuz düşünceler gelmekte ve ardından duygularımız olumsuz etkilenmektedir. Bu yüzden olumsuz ifadelerden ya da bize olumsuzluğu çağrıştıran kelimelerden uzak durarak daha pozitif, daha motive edici, alternatif olumlu kelimeleri kullanmayı alışkanlık haline getirelim. Asla, kesinlikle gibi genelleştiren sözcüklere bir yasak koyalım. Sürecin bir diğer basamağında ise olumsuz düşüncelere önem vermemek, büyük anlamlar yüklememek var. Peki bu ne demektir? Olumsuz düşüncelere ne kadar önem verir, ne kadar üstünde durursak etkisi o kadar artacaktır. Olumsuz düşüncelerin bizi sardığını fark ettiğimiz anda mutlu olduğumuz bir anı ya da kişiyi düşünelim. Ona odaklanarak olumsuz düşünceyi uzaklaştırabiliriz. Olumsuz bakış açısından kurtulmanın önemli bir yolu da olumsuz düşünceleri önemsemeyi bırakmak ve düşüncenin gerçekliğine yoğunlaşmaktır. Bu durumda aslında demek istediğim şu: hiç olmamış, belki de hiç olmayacak şeyler için zihnimizi yormaktan vazgeçmeliyiz. Mesela bütün sene hazırlandığımız bir sınavı geçemeyeceğimizi düşünmek yerine onu geçebilmek için neler yapabileceğinize yoğunlaşmalısınız. Sonuçta sınavı geçemeyeceğinizi düşünmek size hiçbir şey kazandırmıyor, öyle değil mi? Ayrıca henüz olmamış ve olacağı hiçbir şekilde bilemeyeceğiniz bir şey için endişelenmenin size sağladığı yarar nedir? İşte bunun için o an sahip olduğunuz şeylere odaklanmalı ve kötüyü düşünerek kötüyü çağırmaktan vazgeçmelisiniz. Çevrenizdeki size olumsuz hissettiren durum veya kişileri de elekten geçirmek de negatif düşüncelerden uzaklaşmak için çok önemli. Hepinizin bildiği gibi düşünce dünyamız sosyal çevremizden ve ailemizden ister istemez etkilenmektedir. Bize daima negatif enerji veren, bizi olumsuz düşüncelere iten insanlardan ya da ortamlardan biraz uzaklaşmak, bizi aşağı çeken insanlarla araya mesafe koyabilmek, pozitif bakış açısına sahip kişilerle paylaşımı arttırmak, olumlu düşünebilme becerimizi geliştirecek ve motivasyonumuzu arttıracaktır. Ve son olarak yine her zaman söylediğim gibi lütfen kendinize dönün. Bir uğraş edinin, gelişebileceğiniz alanlar olsun, yapmayı sevdiğiniz şeylere lütfen yönelin, üretin, sevdiğiniz bir müziği dinleyin, spor yapın. Size kendinizi iyi hissettiren şeylere lütfen ama lütfen öncelik verin.
Ömrünüzü olumsuz düşünceler üzerine yoğunlaşarak geçirmenin size hiçbir şey katmayacağını, bunun yerine sahip olduklarınızın değerini bilerek anın tadını çıkartmanız gerektiğini anlayın. En kıymetli hazineniz olan zamanınızı sizi üzmekten başka hiçbir şeye yaramayacak fikirler için harcamaktansa pozitif düşüncelere yoğunlaşarak yarınlarınızda umutlu gözlerle bakmaya çalışın. Sevgilerle.